Merhaba sevgili gençler, kimyamızın her zaman iyi olması dileğiyle bugünkü soru çözümüne başlayalım. Bugünkü soru çözümümüz krom elementinin ortalama atom kütlesinin hesaplanması ile ilgili. Bize şu şekilde soru sorulmuş. Krom elementi doğada dört farklı izotop halinde bulunur. Bu izotopların atom kütleleri sırasıyla kırk dokuz nokta doksan beş A K B, elli bir nokta doksan dört A K B, elli iki nokta doksan dört A K B ve elli üç nokta doksan dört A K B'dir. İzotopların doğada bulunma yüzdeleri ise sırasıyla yüzde dört nokta üç, yüzde seksen üç nokta sekiz, yüzde dokuz nokta beş ve yüzde iki nokta dörttür. Bu bilgilere dayanarak krom elementinin ortalama atom kütlesini hesaplayınız diye bize soru sorulmuş. Evet, soruda bize verilen bilgileri tablo haline dönüştürecek olursak şu verileri elde ederiz. Birinci izotopun kütlesi ve bulunma yüzdesi, ikinci izotopun kütlesi ve bulunma yüzdesi, üçüncü izotopun kütlesi ve bulunma yüzdesi, dördüncü izotopun kütlesi ve bulunma yüzdesi. Her izotopun kütlesi ile bulunma yüzdesini çarpacak olur ve bunları toplayacak olursak şu şekilde verileri elde ederiz ve bu verileri yine tablo halinde her parantez içerisindeki sonucu şu şekilde tabloya dönüştürecek olursak şu verileri elde ederiz. Ve bu verileri yani birde, ikide, üçte ve dörtte elde ettiğimiz sonuçları tek tek toplayacak olursak kromun ortalama atom kütlesini elli iki olarak buluruz. Sonuç olarak kromun ortalama atom kütlesi elli iki nokta sıfır sıfır atomik kütle birimi olarak bulunur. Evet, böylelikle bugünkü soru çözümünü burada tamamlamış bulunuyoruz. Bir sonraki soru çözümünde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça ve sağlıkla kalın.